Günaydın.
Ah, günaydın.
Nereye böyle?
Alacaklarım var. Markete gideceğim.
Ben gideyim, ne lazımdı?
Saçıma boya alacağım. Benim bakmam lazım.
Tamam o zaman. Ferhunde nerede?
Bilmem, yukarıda değil mi?
Hayır, uyandığımda yoktu.
Ben de görmedim. Belki erkenden yürüyüşe çıkmıştır.
Herhalde.
Siz dışarıdan bir şey istiyor musunuz?
Hayır annem, çok teşekkür ederim.
Tamam.
Annem, ben yokken Ferhunde'nin canını sıkan bir şey mi oldu?
Hayır, olmadı. Niye sordunuz? Bir şey mi oldu?
Ne bileyim, bana keyifsiz gibi geldi.
Hayır, hayır. Yorgun. Başka bir şey yok. Olsaydı bana söylerdi.
Tamam. Sağ olun.
Gelirim ben birazdan. Bir şey isterseniz arayın, cebim yanımda.
Poğaça belki. Pastanenin önünden geçerseniz o da.
Tamam, alırım. <laughs>
Bunu bana yaptığına inanamıyorum Ferhunde. Bir gören olacak, iş çıkacak başıma.
Bu evliliğim de senin yüzünden bozulmuş olur.
O zaman uzak dur benden. Niye arayıp duruyorsun? Dün Leyla ile konuşmuşsun.
Evet, hasret giderdik.
Mahsus mu yapıyorsun? Benimle oynamak her zamanki gibi hoşuna gidiyor değil mi? Bu sondur ama.
Şevket! Seninle oynamıyorum. Hayatıma giren hiçbir erkek beni ben olduğum için sevmedi. Ya kollarında istediler ya da yataklarında. Sonra benden korktuklarında canımı acıttılar. Bir tek sen Bir tek sen o kadar canını acıttığım halde hala senden başkasını sevmedim diyebiliyorsun. Gidelim buradan. Efendim Mithat.
Neredesin canım?
Dışarıdayım, ne oldu?
Hiç. Öylesine sordum. Yürüyorsan yanına geleyim diye.
Hayır. Yoruldum, oturdum bir yerde. Artık dinlenmek istiyorum.
Efendim? Ferhunde?
Tamam, geliyorum. Geliyorum, birazdan evdeyim.
Peki canım, geliyor.
Böyle bir işi yapmak çok daha zor oluyor. Biliyorum bu senin için bir sürpriz.
Nereye baba?
Kapatsan olmaz mı?
Biraz yürüyeceğim. Sonra Necla'ya uğrarım. Kabristana gidecekti sabahtan. Dönüşte onu da görürüm, bir kahvesini içerim.
Ayşe de gelsin seninle istersen.
Yok.
Ben film izliyorum zaten, gelmem.
Hadi gideyim de geleyim ben.
Ne zaman dönersin? Öğlen yemeğini bekleyelim mi yani?
Beklemeyin, geç kalırım.
Tamam.
Eyvallah kızım.
Güle güle babacığım.
Güle güle.
Çünkü onu en son gördüğümde koca bir jiple birlikte bir asansör boşluğunun dibindeydi. Ne oldu? Yoksa dilini mi yuttun? Beni dinle aşağılık herif.
Abla yağmur başladı. Ben çamaşırları alıyorum içeri.
Yangın satışı sona erdi. Şimdi küçük sirkini topla.
Dur sen, ben toplarım.
Yoksa geleceğim,
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Öyle şaşkın bakma. İçeri buyur et. Ayakta duracak halim yok. Yukarı mı çıkıyoruz?
Hı hı. Burayı nasıl buldunuz?
Çalıştığım adamların inlerini bilemeyecek adam mıyım ben? Burayı da biliyorum. Ayrı yaşadığın kadının evini de. Kaan'ın hangi parkta oyun oynadığını da.
Ne demek oluyor bu? Beni takip mi ettiriyorsun?
Korkma yahu. Ben kendimi garantiye alıyorum. Kiminle çalıştığımı bilmem lazım, değil mi? Bir yamuk yapılıyorsa bilmem lazım, değil mi?
Yine de hiç hoşlanmadım.
Bana bir su ver Allah'ını seversen. Oh. Bütün gece içtik. Daha uyumadım. Seninle konuşayım dedim. Öyle gidip yatacağım. Küçük gelmiyor mu bu ev sana? Daha müstakil bir yere geç.
İdare ediyor.
Ah. Ölmüşlerinin canına değsin.
Beni çağırsaydın bürona gelirdin. Niye buraya geldin?
İşte bu harbiliğin yüzünden seviyorum seni. Başkası yapsa bu küstahlığı hırlarım ama sana kızmıyorum.
Mesele nedir?
Hah. Bir iş var. Büyük bir iş.
Ne kadar büyük?
Çok. Ama biraz sıvanacağız. Dizlerimize kadar çamurun içine gireceğiz gibi görünüyor. Biraz gıllı gışlı bir iş anlayacağın. Ya batarız ya çıkarız.
Ne kadar kazanacağım?
<laughs> 6 sıfırlı rakamlar desem,
Dolar mı?
%1'i senin. Rakam yine de 6 sıfırlı, o kadar söyleyeyim.
%5. İstediğin kadar da tehlikeye girerim. Dizime kadar değil, boğazıma kadar çamura batarım. Ama karşılığında değsin.
Peki. İşi konuşalım. Leyla yenge ise konuş, konuş.
Alo.
Evde misin? Bir iki saatliğine kaçıp gelebilirim.
Yok, şu an müsait değilim. Bir iş görüşüyorum.
Hani bugün görüşelim diyordun. İş nereden çıktı?
Seni sonra arayayım mı?
Sonra gel dersen gelemem ama.
Peki canım. Hoşça kal. Arayacağım. Hadi iş konuşalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.